Herkese merhabalar. üçten dörde hazırlık kampımızda kuvvetin etkileri konusuyla beraberiz Tonguç evladım benim senle beraber. Burada gördüğün gibi, koskocaman resimde de gördüğün gibi aslında biz dördüncü sınıfta kuvvetin etkileri kavramlarını öğreneceğiz. Kuvvetin cisimler üzerindeki etkileri, aynı zamanda işte mıknatısların uyguladığı kuvvet kavramlarını, kuvvetin cisimler üzerindeki etkilerinde durma, yavaşlama, hızlanma, hareket etme, şekil ve yön değiştirme bir sürü etkisi var. Ve biz bunların temellerini aslında üçüncü sınıfta kuvveti tanıyalım ünitemizde atmıştık. Varlıkların hareket özellikleri, aynı zamanda itme çekme kuvveti ve tehlikeli hareketler gibi alt başlıklarımızda biz bunların temellerini atmıştık. Şimdi seninle beraber süper bir şekilde yaz kampımızda da gün gün konuları teker teker işlediğimiz gibi seninle beraber bu konuları tekrar etmiş olacağız. Aynı zamanda çok güzel bir şekilde öğreneceğiz, giriş yapmış olacağız. Hemen ödevini vermek istiyorum. üçten dörde hazırlık setimizde bu e, kaynaklarımızı kullanıyoruz biliyorsun bütün kampımız boyunca. üçten dörde hazırlık kitabımızda burada gördüğün gibi bu konumuzla alakalı e, testimiz, ödevimiz. Test dört yedi arası fendeki sayfa yüz yirmi iki ile yüz yirmi dokuz arası. Hemen buradan sana gösteriyorum. Kuvvet konusuyla alakalı sayfa yüz yirmi iki. Buradan başlıyoruz. E, kuvveti tanıyalım ünitesiyle başlıyoruz. Test dört ile başlıyoruz. Test beş, test altı, üçüncü sınıf tekrarını yapıyoruz ve test yedi. Toplamda dört tane testim var. Çok güzel lokum gibi sorular. Yatay, dikey sorular karışık ve yapamadığın her sorunun çözümü zaten T A T S uygulamasından çözümlerini izleyebilirsin profesyonel hocadan. Hadi bakalım o zaman süper bir şekilde dersimiz başlasın. Hareket Evet, hayır zor bir konu.
Öğretmenim zor bir konu mu bu?
Bak kuvvetin cisim üzerinde etkilere baktığımız zaman hareketli bir cismi hızlandırabilir kuvvet. Mesela ben misketlerimizi ver bakayım bana. Nerede misketlerimiz? Harikasın, tebrik ediyorum. Bana bir tane...
Kemik bunlar.
Aynen tebrik ediyorum. Bak bir sürü misketim var. Bu arada dersten önce ben misket oynuyorum genellikle.
Sürekli misket oynuyorsunuz değil mi öğretmenim?
Evet genellikle misket oynamayı çok seviyorum. <laughs> Gerçekten de mesela bir tane mavi misket alalım. Mavi misket gözükebiliyor. Bak görüyor musun? Beyaz sayfada.
Aa.
Şimdi kuvvet bu misketi, bu misketi hatta şöyle e, bunun altından bir tane beyaz sayfa alalım. O beyaz sayfanın üzerine yazalım evladım benim.
Bembeyaz bir sayfa.
Aynen senin için kalbim kadar bembeyaz bir sayfayı açtım bak.
Teşekkür ederim.
Burada mavi bir misketimiz var değil mi?
Var.
Bu mavi misket duruyor mu şu anda?
Duruyor.
Süper zekisin. Gerçekten olağanüstü bir beyne sahipsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim öğretmenim.
Peki bu mavi misket duruyorsa ben bunu hızlandırabilir miyim?
Evet.
İşte bu kadar. Ben bunu harekete geçirebilir miyim?
Evet.
Harika. İşte burada duran bir cismi harekete geçirme etkisi, yani duruyordu bu misket, çat diye harekete geçirebiliyoruz. Süpersin. Ve aynı zamanda bu misket eğer böyle gidiyorsa dur bakalım kardeş diyerekten durdurabilirim. Yani durdurma etkisine sahip. Bazen böyle gidiyor, sonra bir daha hızlanıyorum, daha hızlanıyor, görüyor musun?
Aa.
Hızlandı. Kuvvetle hızlandırdım. Veya şöyle gidiyordu, dur birazcık yavaşlar mısın kardeş diyorum.
Aa, yavaşlattınız.
Yavaşlattım. İşte hızlandırmak, yavaşlatmak, durdurmak, harekete geçirmek Kuvvetin etkileri. Peki sadece bu kadar mı? Gel bakalım sana bir tane peçete. Bu peçete burada duruyor. Bu peçeteyi bir dakika şöyle yapalım hatta gözüksün diye birazcık daha.
Aa.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun kuvvetimi?
Ne yapacaksınız?
Hop! Ne yaptım bu peçeteyi?
Buruşturdunuz.
Şeklini değiştirdim. Olağanüstü bir beyne sahipsin. Gerçekten de yani konuyu resmen anladın diyorum. Muhteşemsin diyorum. Şimdi o zaman cisimler üzerinde işte bunu yaparken aslında cisimler üzerinde yaparken aslında cisimler üzerinde bir itme ve çekme kuvveti uyguluyoruz. Bu itme ve çekme kuvveti uygulayarak cisimleri bazen durdurabiliriz evladım benim. Durma olayı yapabiliriz. Veya bazen uçak mesela piste yaklaşırken ne oluyor evladım benim? Yavaşlıyor değil mi?
Yavaşlıyor öğretmenim.
Aynen, yavaşlama. Bazen mesela araba yarışlarında mesela arabalar hızlanma hareketi yapıyor değil mi evladım benim? İşte bu da mesela hızlanma da kuvvet sayesinde olan bir şey.
Evet öğretmenim.
Veya bazen de harekete geçirme. Mesela köpek arkadaşımız, köpe ismi ne olsun bu köpek arkadaşımız, hemen söyler misin bakayım?
Fontiş.
Fontiş nedir ya, hay Allah. Tamam, fontiş mesela şuradaki mama kabını ittiği zaman ne oluyor bu mama kabı? Harekete geçiriyor. Olağanüstü bir beyne sahipsin. Tebrik ediyorum seni. Hangi cinsin sen?
Ben Premier.
Premier ne evladım? Ne?
Yeni bir cins öğretmenim.
İngiliz Premier Ligi'nde misin? Ne alakası var? Şimdi durma, yavaşlama, hızlanma, hareket etme. Bunların hepsi aslında itme çekme kuvveti uygulayarak hareketli cisimleri hızlandırabiliyoruz, yavaşlatabiliyoruz, bazen durdurabiliyoruz veya duran cisimleri de harekete geçirebiliyoruz. Zaten söylemiştik. İtme ve çekme kuvveti temel kuvvetlerden, yani kuvveti biz itme ve çekme kuvveti olarak düşünebiliriz. Ve aynı zamanda baktığımız zaman işte frene bastığın zaman araba ne yapar? Durur. Aynen, bir yap bakayım efekt. Evet, harikasın gerçekten. Yavaşlama hareketi böyle giderken böyle daha yavaş gider. Hızlanma hareketi. Aynen, tebrik ediyorum seni. Hareket yok. Aynen, mükemmel. Ya hiçbir şey anlatmama bile gerek yok. Muhteşem bir taklit yeteneğin var. Evet, geldik kuvvetin şekil değiştirici etkisi. Demin de sana söylediğim gibi aldım bir tane peçeteyi, şeklini değiştirdim. Veya ver bakayım bana bir şuradan, şuradan bir kağıt bakayım, buruşturayım oradan bir tane kağıt bakayım. Harikasın, olağanüstü bir beynin sahibisin.
Buyurun öğretmenim.
Çok güzel buldun. Al bu kağıdı aldım. Sonra hop. Al sana şeklini değiştirdim.
Aa.
Yamuk yumuk bir şey haline geldi. Görüyorsun işte bunu da yapan kuvvettir diyebiliriz. O yüzden şunu unutmayacağız. Ee, burada bazı cisimlerin şeklini değiştirmek için kuvvet uygulayabiliyoruz. Ama bu cisimler bazen esnek olabiliyor. Bu ne demek biliyor musun aslında? Esnek cisimlere, esnek cisimlere eğer biz bak bu e, bu esnek bir cisim değil. O yüzden olduğu gibi kaldı. Ama bazı esnek cisimler var ki mesela şuradaki silgi. Bak silgiyi böyle yaptım. Şeklini değiştirdim evladım benim.
Evet öğretmenim.
Bıraktım, tekrar eski haline geldi.
Esnek, esnek cisimlere, hatta şöyle birazcık daha büyük yazayım. Esnek cisimlere kuvvet uygulandığında şekil değiştirir. Kuvvetin etkisi ortadan kalktığında bıraktım.
Ay, eski haline döndü öğretmenim.
Tekrar eski haline. Bak ilk başta böyleydi. Kuvvet uyguladım, şekli yamuldu, yamuk oldu. Sonra bıraktım, tekrar eski haline döndü. İşte buna biz esnek cisim diyebiliriz. Ama şu peçete esnek değildir mesela gibi düşünebilirsin evladım benim. Gerçekten muhteşemsin. Peki burada mesela var mı esnek cisimler gördüğün? Mesela buradaki hamur mu evladım benim?
Evet.
Hamur sence esnek cisimleri esnek cisim değil midir?
Esnek cisimdir.
Hayır değildir.
Ay.
Hamuru istediğim şekle verip o şekilde kalır, değişmez. Veya buna bakalım evladım benim, tebrik ediyorum seni.
Aa doğru.
Mesela bu da bu annemizin yoğurduğu hamur, işte böyle çok güzel mantı açarken falan filan, tebrik ediyorum seni. E, burada ise oyun hamuru var mesela. Oyun hamurundan mesela dinozor yapıyor arkadaşımız. Bu da esnek cisim değildir.
Eski haline dönmez.
Çünkü eskiden dönmez, o yüzden oy, oyun hamurundan dinozor yapabiliyoruz. Dönseydi yapamazdık zaten. Peki mesela bu yaya bakalım mı seninle beraber? Bu yay mesela çekiyor arkadaşımız.
Bakalım öğretmenim.
E, Aslı çekti, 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 çekti.
Yaylan.
Bıraktığı zaman <laughs> evet, evet öyle bir evet saçmalama.
Benim Tayland diye bir arkadaşım var hocam.
Şimdi bıraktığımız zaman ne oluyor? Peki eski haline geliyor. İşte burada da esnek cisimler diyebiliriz. Mesela annemizin bulaşık süngeri. Bulaşık süngerini annemiz böyle sıkıyor, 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 bırakıyor.
Eski haline geri dönüyor öğretmenim.
Vay be anne ne kadar kuvvetlisin diyoruz. Ama bıraktığın zaman ya süngermiş bu ya, <laughs> lütfen anneciğim bizi kandırma diyoruz.
Aa.
Çünkü aslında o esnek cisim içi hava dolu olduğu için tak diye eski haline gelebiliyor. Sünger de esnek cisim diyebiliriz. Bu esnek cisimlerin ne olduğunu ne olmadığını bilmemiz gerekiyor. Peki kuvvetin yön değiştirici etkisine bakalım seninle beraber. Bak günlük yaşamımızda bazı cisimlere itme kuvveti uygulayarak, bazı cisimlere çekme kuvveti uygulayarak cisimleri hareket ettirebiliyoruz değil mi evladım benim?
Evet öğretmenim.
Mesela bak çim biçme, biçme makinesini arkadaşımız hem itme hem çekme kuvveti uygulayaraktan git gel yaparaktan ne yapıyor? Bu çimleri biçiyor. Bu kuvvet uygulayarak hareket.
Sonra yiyor mu öğretmenim onları piştikten sonra?
Niye yese evladım? Evladım oradaki uzamasını engelliyor ve bu sayede daha sağlıklı büyümesini de sağlıyor.
Aa.
Daha yenileri geliyor aşağıdan çünkü. Ve mesela o, o bebek arabasını iten Ahmet Bey. Ahmet Bey bebek arabasını ittiği zaman bebek arabası bu tarafa doğru gidiyor mu?
Gidiyor öğretmenim.
Duran bir bebek, bebek arabasını hareket ettirebiliyoruz.
Inga.
Duran, e, giden bir bebek, bebek arabasını durdurabiliyoruz.
Evet öğretmenim.
E, giden bir bebek arabasını da hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz. Ama hızlandırmamak daha iyi olur. Tabii ki yavaş gitmek burada her zaman çok önemli diyebiliriz. Peki geldik en önemli şeylerden bir tanesi. Mıknatıs nedir? Mıknatıs evladım benim demir, nikel, kobalt gibi metal olan maddeleri ve bu maddeleri içeren cisimleri çeken maddelere biz mıknatıs adını veriyoruz. Yani eğer bu kalem bir demiri çekseydi, nerede bir demir? Ataş var bakayım burada, buradan bir yerden.
Hemen vereyim öğretmenim.
Ha, ataş vardı burada bir yerde. Tebrik ediyorum seni. Hemen şurada bir tane bak. Eşek kadar bir ataş görmüştüm ha. Burada duruyor. <laughs> Bak mesela bu demir değil mi? Bu ataş demir. Peki eğer bu mıknatıs olsaydı ne yapar biliyor musun?
O çelik gibi duruyor öğretmenim.
Bak.
Şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Şöyle. Ee, evet evet bak bak.
Az önceki boş sayfa burada öğretmenim.
Böyle gelirdi buna.
Aa!
Yaklaşırdı. İnanılmaz mucize gerçekten de. Evet hemen şöyle yapalım hatta.
Sihir.
Evet sihir yapalım seninle beraber. Şimdi eğer bu mıknatıs olsa...
Aa!
Gelsene be Allah Allah. Evet, evet yaklaşırdı. Mıknatısın özelliği aslında demiri çekmesi. Hiç elim yokmuş gibi düşün burada. Elim yokmuş gibi düşün. Dur bakayım. Düşün bakayım hemen.
Eliniz yok öğretmenim.
Bak mıknatıs geldi.
Aa!
Gerçekten de evet bak tekrar söylüyorum. Mıknatıs olsaydı bu kalemimiz...
Çok güçlüsünüz öğretmenim.
<laughs> Hadi be gitsene Allah Allah.
<laughs>
Neyse böyle giderdi ve yapışırdı. İşte mıknatısın.
Ataş sizi trolledi öğretmenim.
Aynen Ateş beni trolledi gerçekten de. Dolayısıyla mıknatıs aslında demir, nikel, kobaltı çekiyor. Peki mıknatıslar iki türlü olabiliyor. Bir doğal mıknatıs olabiliyor, bir de yapa-, yapay mıknatıs olabiliyor. Doğal mıknatıs doğada aslında yer altından çıkıyor. Yeryüzünde veya yer altında siyah kayalardan oluşan mıknatıs taşı aslında. Ve bu aslında bir doğal mıknatıs. Yani yerde olan bir taş çeşidi aslında. Biz buna doğal mıknatıs diyoruz. Ama bazen biz kendimiz teknolojik gelişmelerle veya elektrikle ve benzeri şeylerle günümüzde fabrikalarda mıknatısı üretebiliyoruz. Yap, buna da biz yapay mıknatıs diyoruz. Tebrik ediyorum seni. Muhteşem bir beyne sahipsin. O zaman doğal ve yapay mıknatıs olarak ikiye ayrılıyor.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Mesela yapay mıknatıslarda U mıknatıs var. Aynı zamanda çubuk mıknatıs var. Aynı zamanda yuvarlak mıknatıs var. Aynı zamanda at nalı mıknatıs var. Ne oldu evladım?
Atnalı dediniz öğretmenim.
Harika, güzel, çok kişi, kişilerin gerçekten de. Peki mıknatıs özellikleri neler? Her mıknatısın N ve S olmak üzere iki tane kutbu var. Ne demek kutup diyeceksin yahu? Dünyanın aslında iki tane kutbu vardır. Kuzey kutbu, güney kutbu. Yani dünyaya baktığımız zaman hop bu ekvator çizgisi. Burasına biz kuzey kutbu, buraya da güney kutbu denir. Ee, şey kutup ayıları nerede yaşar?
Kutup ayıları çölde yaşar. Ben gördüm öğretmenim.
Hayır, <laughs> kutup ayısı niye çölde yaşasın Allah'ım yarabbim. Kutup ayısı evladım benim kutupta yaşar. Yani dünyanın uçlarında yaşarlar. Burada sıcaklık eksi elli derece, eksi kırk derece gibi sıcaklıklar. Yani donuyor burası neredeyse. Çünkü çok soğuk, full, full beyaz. İşte bu kutup dediğimiz şey de dünyanın nasıl kutupları varsa, yani uçları varsa, bunlara biz uç diyoruz aslında. Mıknatısın da uçları var, yani kutupları var ve bunlara N ve S diyoruz. N aslında kuzeyden geliyor, S de güneyden geliyor. Aynı dünyadaki kuzey kutbu ve güney kutbu olması gibi oradan çıkmış aslında bu. Ve mıknatıslar çekim gücünün en yüksek olduğu kısımlar aslında bunlar. Mesela bak burada şöyle bir şey bilmemiz gerekiyor. Zıt kutuplar birbirini çeker, aynı kutuplar birbirlerini iterler. Bak mesela Ahmet'le e, Ali diye iki arkadaşımız var. Ahmet'le Ali ikisi birbirlerine zıt kutuplar var mı evladım benim? Bak N burada S var.
Evet öğretmenim.
Bunlar birbirlerine ne yapacaklar? Çekecekler. Ama e, Ah, mesela diyelim ki Rıza ile e, Hüsamettin. Rıza ile Hüsamettin birbirlerinden yakınlarında ne var? N N var. Yani aynı kutuplar var.
Aa.
Aynı kutuplar ne yapardı? Birbirini iterdi. O yüzden bunlar birbirinden kaçacaklar, uzaklaşacaklar. Gelme bana yaklaşma diyecek. Burada bana ay ne güzel zıt kutuplarız birbirimizi çekeriz diyerekten sarılacaklar. Burada baktığımız zaman Zeliha ile mesela Fatma Nur. Zeliha ile Fatma Nur aynı kutuplar olduğu için tak diye birbirine uzaklaşacaklar. Çünkü ya gelme artık ben aynı kutup istemiyorum diyerekten birbirini kaçacaklar diyoruz. Burası çok önemli. Peki mıknatıslar nerede kullanılır? Mıknatıslar günlük hayatta pusulada kullanılır ki Hayır bak burada mıknatıs, dünyanın mıknatıslık özelliği vardır aslında.
Şaka yapmak için kullanılır.
Pusulada e, mıknatısları kullanarak yön bulunur, bulur aslında. Veya buzdolaplarında kullanılıyor. Aynı zamanda kapı zillerinde kullanılıyor. Mikrofonlar, şu anda benim konuştuğum mikrofona dahi aslında mıknatıs kullanılıyor. Ve mıknatıslar günlük hayatımızda aslında çok daha fazla yerde kullanılıyor. E, işte ne bileyim elektriğin üretiminde kullanılıyor. Motorlarda kullanılıyor. E, ondan sonra yani daha sayamayacağımız sayısız yerde kullanılıyor. Mesela araba camlarını açıyorsun ya. Araba camlarını açarken mıknatıs var orada aslında elektrik motoru olduğu için.
Evet öğretmenim.
Gibi gibi yüzlerce yerde var aslında. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap, yorumları yolla, şimdiden başarılar alalım.